Evet sevgili öğrencim, gönderdiğin un şeker sorusunda tanesi 2 üzeri 4 kilogram gelen 16 torba şeker ve tanesi 2 üzeri 2x eksi 1 kilogram gelen 8 torba un Cengiz amca tarafından satılmış. Şekerin kilosu 2 liradan, unun kilosu da 1 liradan satılmış. Ne kadar paraya satılmış şeker? Hepsini çarptım. 2 üzeri 4, 16 ve 2'yi çarptım. 2 üzeri 9 çıktı. Un da 2 üzeri 2x eksi 1 çarpı 8. 8 2 üzeri 3'tür. Üstleri topladığımda 2 üzeri 2x artı 2 çıktı. Undan kazandığı paranın şekerden kazandığı paraya oranı 1 bölü 4. Dolayısıyla bu eşitlik çıkıyor. İşlemleri yaptığımızda 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri x 2x artı 2 1 bölü 2 üzeri 2 oluyor. Dolayısıyla bu 2 üzeri 2x artı 2 9'dan 2 fazla olmalı. 11'e eşit olmalı. Burada eğer soruyu doğru okuduysam cevap 5,5 çıkıyor. Soru çok okunaklı değildi. E, şıklarda yok. Muhtemelen sorunun belli bir yerinde bir hata yapılmış. Cevap 5,5.